Kim kendini bilirse Rabbini misil, zıt ve hilaf ile bilir.
Evet.
Bunu biraz açabilir misiniz? Yani Rabbini derken Rabbi hasını mı? Bunu bilirken bu zıt, misil ve hilaf nasıldır?
Şimdi misille bilir derken misil benzerlik. Yani kendisiyle Rabbi arasındaki benzerliği bulur. Bilir, tanır. Nereden tanır, nereden bilir? Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti. Hadisi şerifini anlar. Çünkü benzerliğimiz nerede var? Allahu Teala hani diyor ya ben ruhumdan üfürdüm, nefahtü diyor. Ben ruhumdan üfürdüm derken ancak Adem'e yani insana kamilen bütün isimlerinin zuhur mahalli yaptığı için burada misillik mevzu bahis.
Evet.
Burada misil olarak yani çok farklı veçelerden misilliği açmış olur. Yani benzerliği. Çünkü Allah'ın isimlerinin tecelligahı olduğu için insan burada misil söz konusu. Benzerlik. Benzeştiğimiz nokta. Ee, zıt meselesine geldiğimiz zaman Rab Rab'dır, kul kuldur. İki mertebe asla bir araya gelmez buyuruyor Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri. Burada da zıtlık. Yani Allah alemlerden müstanidir. Allah hiçbir zaman ihtiyaç sahibi değildir ama kul her daim ihtiyaç sahibidir. Muhtaçtır. Kul adı üstünde. Acizdir. Burada da zıtlık Rabbimiz ile insan olarak kendimiz arasında, biz arasındaki zıt olan e, meseleleri idrak etmiş oluyoruz, anlamış oluyoruz. O e, hiçbir şeye muhtaç değil iken biz ona muhtacız.
Her şeye muhtaç.
Her şeye muhtaç. Onun, ona, ondan gelecek her şeye muhtacız. Burada da zıtlık bakımından Rabbimiz ile bizim aramızdaki ilişkini misil yönüyle bildik. Şimdi zıtlık yönünden bilmiş oluyoruz.
O baki, biz fani.
Tabii. Ancak o bizi e, baki kılması ile baki kalabiliriz.
Evet.
O bizi e, fani kılmaya murad ettiğinde biz faniyiz tabii.
Faniyiz.
Zaten bir cihetten de biz her daim yok olup var olmaktayız. Bunlar hep zıtlık cihetiyle. Ama Rabbimiz için, Allah için böyle bir şey söz konusu değil. Allah ezelidir, ebedidir. Değil mi? Evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. Buradan da zıtlık, münas- zıt e, kelimesiyle Rabbimizle kul arasındaki, yani bizim aramızdaki e, zıt kelimesini nereye oturtacağız? O münasebeti tanımış oluyoruz. Sonra e, hilaf meselesinden, yani aykırılık, e, ters, hilaf, aykırı, ters anlamlarını ihtiva ediyor. Yine aynı şekilde buradan da Rabbimiz ile kendimiz arasındaki bu e, bizdeki bulunanlar Allah'ın bize vermiş olduğu diyoruz ya, emaneten bizde bulunmakta. Biz zıl, gölge hükmündeyiz. Asıl odur. Biz ise zıl, gölge hükmündeyiz. Bizde emaneten bulunmaktadır bu. Allah bize emaneten vermiştir. Her ne verdiyse. Asıl bunların sahibi olan Allahu Teala'dır. Yani Rabbimizdir. Bu cihetten de bunları görmüş oluyoruz, bilmiş oluyoruz, tanımış oluyoruz. Rabbimizi bu cihetten tekrar o ifadeye gelirsek ne demişti?
Kim kendini bilirse
Kim kendini bilirse Rabbini mıs, misil, zıt ve hilaf bilgisiyle bilmiş olur.
hocam e, nefsini bilen Rabbini bilirden yola çıkarak oradaki bilme hani Rabbül Alemin değil de Rabbi hasını bilme.
Evet. Rabbi hasını bilmek. Evet.
Burada da Rabbi hasını bilmem de mi acaba misil, zıt ve şey var? Ben öyle düşündüm de yanlış mı?
Rabbi hasında da bunlar zuhur eder, açığa çıkar.
Yani kendini tanıma yolunda misilimizi, zıttımızı ve hilafımızı, yani isimlerin zıddiyetiyle şeyiyle değil.
O veçeden de bakılır. Elbette ki Rabbi hasın cihetiyle de aynı misil, misli olan, zıttı olan ve hilafı olan e, meseleleri de idrak etmiş olur.
Yani ben on yani karşımdaki zıddiyeti, şeyleri, isimleri tam olarak anlarsam kendi Rabbimi daha iyi bilirim. Yani Rabbini bilirken ki izlemem gereken yol mislimi, zıttımı ve hilafımı bilmem gerek.
Eyvallah. Bu Rabbi hasın cihetinden bakış açısında bu şekilde izah edilir.
Rabbi has cihetinden, evet.
Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bir de e, Rab, Ra, alemlerin Rabbi olan Allah'ı bilmek anlamında da baktığımızda, çünkü ilerleyen yerlerde gelen ayetlerle Allah'a düşmanlık meselelerinden bahsediyor ya.
Rab,
Yani e, Rabbini bilmekten kastederken buraya da bir veçe açıyor, bir kapı açıyor.
evet.
Allah'ı bilmeyi de anlatıyor yani. Tabii burada Allah'ı bilmeyi de e, ifade etmiş oluyor. Çünkü ne diyor? Düşmanımı ve düşmanınızı dost yapmayın. Akabinde bu ayetle giriş yapıyor.
Evet, Allah.
Burada da Allah'a Allah'ı bilmeye dair bir açılım yapıyor.
Pencereyi büyütüyor.
Büyütüyor tabii. Rabbi hasımızdan meseleye Rabbimizden baktık. Sonra Rabbül Aleminden bakıyoruz meseleye.
Evet.
Tabii önce oradan, daha sonra diğer taraftan bakmış oluyoruz.
Ama e, yani şey, şeyde değişmiyor. Formda bir değişiklik yok.
Yok, e, metot aynı.
Metot aynı.
Gerek Rabbi hasımızı bilmekle alakalı mevzuda, gerekse Rabbül Alemin olan Allah'ı bilmekle alakalı.
Kural, kural değişmiyor.
Yani metot evet aynı.
Evet, aynı.
Tabii. E, bilmedeki yöntem, usul aynı.
Evet. Biri daha küçük, biri daha büyük.
Aynı. Öyle diyebiliriz.